Tekrarlar e, merhaba. E, çok vaktinizi almayacağım. Evet, epey uzun oldu e, bu çalışma fakat ilk başlarda Sayın Burak Elmas döneminde oluşmuştu. Sonra işte genel kurul, seçim, değişiklik derken araya yaz tatili, herkesin beraber çalışması biraz zor oldu. Yaklaşık on beş kişiyle görüştük. Bunun içinde eski dönem yöneticileri var. Eski dönem birkaç dönemin denetim kurulu üyeleri var. Şirket profesyonelleri var. Hemen hemen hepsi tamamlandı. Ee, baz olarak aldığımız raporla ilgili kafamızda bir iki net olmayan nokta var. Onun için e, Sayın Divan Başkanlığı aracılığıyla yönetimden bir ricamız oldu. Bizi o firmayla bir buluşturun da bu sorunları da giderelim diye. Ondan sonra çok kısa sürede raporu hazırlayıp Divan Başkanlığı'na sunacağız. Gecikme için özür dilerim. Teşekkür ederim.